Abi benim desteme oynar mısın, aboneyim.
Aynen. Bana şuradan bir taş bulu alsana ya.
Oğlum bu ne lan amına? Şarkının sahibini buldum, şaşırmadan okuyacağım.
Umutlarımı sattım, ümitlerimi bana hiç sormayın sakın. Çocuk
Ananı avradını bilmem ne yapayım seni. Bir dakika dur dur.
Ya inandım.
Ama zalimdin, koydum adını hainsin. Sözlerinle katilsin, son sözü söylemeden çek git hadi.
Yara verme bu kalbe, kalbim girer benle cenge.
O pamuk elini verme, yakma beni alevler içinde.
O sözlerinin hepsi bahane, hata bende.
İşte bu be! İşte bu!